Hava patlayacak ya. Büyük ihtimal yağacak bugün. Bakalım ıslanmadan eve varabilecek miyiz? Selamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Bugün traktörün yanına gidiyorum. Muhtemelen bu videoyu yayınladığımda traktör videosu yayınlanmıştır zaten. <laughs> Siz onu izlemişsinizdir diye düşünüyorum. İzlemediyseniz eğer şu sağ üstte şuraya bir yere, şuraya mı buraya mı? Neyse artık köşeye kartlara bırakayım onu. Oradan izleyin. Bir tane bahçe traktörü yaptım ben arkadaşlar. Küçük, minnak, şirin, sarı şeker bir şey. Neden bu traktörü yaptım? Onu anlatayım size kısaca. Ya aslında traktör yapmaya niyetlenmemiştim başta. Benim köyüm var arkadaşlar. Güzel bir köyüm var. Köyde arazilerimiz var ufak tefek. Orada böyle getir götür işlerimi görecek, taşıma işlerimi görecek. İşte yeri geldiğinde otları biçebileceğim, yeri geldiğinde çapa yapabileceğim bir makine arayışı içerisine girdim. Ama öyle çok devasa bir şey de istemiyorum. Yani çiftçilik yapmayacağım sonuçta. Hani büyük bir traktör de istemiyorum. Bakıyorum böyle ufak tefek işimi görecek ne var diye. Önce dedim ki bir patpat alayım. Patpatlar meşhur bizim buralarda, bilmiyorum. Yani siz de bilirsiniz herhalde. Böyle çapa makinalarının büyükleri var patpatlar. Patpatlardan alayım da dedim bir tane. İşimi görür dedim oralarda. Ama baktım, inceledim biraz. Patpat yapısı gereği çok bana hitap etmedi. Patpatın yani yapısı devrilmeye çok müsait bir alet patpat ya. Ön tarafta tekerlekler birbirine çok yakın. Arka taraf biraz daha geniş ama alet boylamasına çok uzun. Yani o kadar uzun bir alette dar bir şekilde ön tekerlerin olması. Bir de benim köyümün olduğu yer dağlık bir yer, engebeli bir yer. Yani o engebeli arazide yana doğru devrilme ihtimali çok yüksek bir alet. Bir de bunu geçtim.
Yani şimdi 4 teker olduğu zaman çapa yapamıyorsunuz. Ortadan göbekten ayırmanız lazım pat patı çapa yapmak için. Ayırdım. Çapaları taktım. Bu sefer tekerlek yok. Tekerlek yok. Yani bu sefer üstüne oturamıyorum. Çapa yaparken üstüne oturamıyorum. Üstüne oturduğumda çapa yapamıyorum. Ekstra bir şey de takamıyorum pat pata. Neden? Çünkü pat patın kuyruk milini arkadan vermişler çıkışını, o çıkışa da arka tekerlekleri 4 çeker olsun diye bağlamışlar. Kardeşim ben buna bir ot biçme takmak istesem takamayacağım. Ayrı bir makine satın alacağım ot biçmek için. Kardeşim ben buna saban takmak istesem saban takamayacağım. Çok bana hitap etmedi yani pat pat. Dedim ki az daha eskilere gidelim. Bir tane Başak 12 küçük bahçe traktörü alayım dedim. Eskiden Başaklar vardı, bilen bilir. Böyle 1970-1980 model bir tane Başak traktör alayım dedim. Bu dediğim de yani yaklaşık bundan 3 ay önce falan. Ya bir Başak traktör olmuş yani 50 bin lira, 60 bin lira, 70 bin lira, 100 bin lira. En ucuz bulabildiğim Başak 12 30 bin liraydı. O da artık ölmüş. Yani 30 bin liraya onu alacağım ama bir 30 bin lira da para harcayacağım üstüne. Anca kendine gelir. Dedim bu iş böyle de olmayacak. Ne yapayım, ne yapayım. O arada tabii ben sürekli YouTube izlemeyi sevdiğim için YouTube'dan Rus dayıların videoları düştü önüme böyle. Rus dayılar yapmış kendine böyle küçük traktör, işte küçük pat pat bilmem ne. O videoları izleyince videolar çok hoşuma gitti. Ulan dedim bunu Rus dayılar yaptıysa ben Kafkasyalıyım, ben Çerkezim, ben dedim haydi haydi yaparım. Ya Allah bismillah. Bir bütçe çıkardım kendime. Dedim ki arkadaş Başak'ın ölüsü 30 bin liraysa ben dedim bunu 30 bin liraya maksimum mal ederim. Maksimum yani. O ölü Başak'tan da çok daha diri olur. Ya bismillah bir arayışa başladım. Ufak tefek araştırmalar yaptım. Önce arkadaşlar bir tane motor satın aldım. Kama by Race diye Çin malı, ipli çekmeli. Böyle iple çekerek çalıştırıyorsunuz. 456 cc 18 beygir bir tane benzinli motor aldım. Motoru aldıktan sonra şeye başladım. Hurdacıları gezmeye. Samsun'da hurdacı hurdacı gezdim. Dedim bir Tofaş diferansiyeli alayım. Abi diferansiyele istediler. 8.000 lira para. Benim bütçede o kadar yer yok. Sadece diferansiyele o parayı verirsem diğer parçaları falan aldığımda ne yapacağım? Yok dedim bu iş böyle olmaz. Öyledir böyledir gez dolaş. Sonra bir tane hurdacı buldum.
Taunus, Ford Taunus'un diferansiyeliyle şanzımanını ikisini 7000 liraya aldım. Turdacı'dan abi. Ford Taunus'la olayı çözdük. Diferansiyelle şanzımanı da alınca jant lastikler girdi işin içine. Yine Taunus'un diferansiyelini aldığım için direkt uyumlu olsun, bir daha uğraşmayayım uydurmaya diye şeyi aldım. Taunus'un jant lastiğini aldım arkalar için. Benim zaten Niva'nın jantları duruyordu. Niva'nın jantlarını verdim abiye 4 tane. 2 tane Taunus'un jantını aldım. 2 tane de böyle kaplama arazi tipi lastik aldım ona. Ön taraflar için de sıfır internet üzerinden ön takım ve lastik siparişi verdim. Neydi sitenin adı? Başkent Freze. Başkent Freze diye bir site var arkadaşlar. Ankara'da bir firmanın. Bu adamlar böyle buggy tarzı, işte böyle kendi go-kart tarzı araçlarını yapmaya çalışanlara parça üreten, destek veren bir firma. Başkent Freze. Onlarla görüştüm. Ön takımları da aldım. Ön poryaları falan. Şey de aldım. Tekerlekleri de aldım. Ya Allah bismillah dedim, başladım. Diferansiyeli iki başından kestim, kısalttım arkadaşlar. Yani tam bir araba açıklığında, genişliğinde olsun istemiyordum. Küçük olsun traktör istiyordum. O yüzden diferansiyeli kestim, kısalttım. Sonrasında da montaja başladım. Şaseyi direkt üzerinde imal ettim. Aktarmayı kayışlı kasnaklı sistem yaptım. Kayışa basan bir transpalet tekeriyle bir debriyaj sistemi yaptım ona. İşte telleri melleri ıvırı zıvırı olayı bir şekilde gerçekleştirdik. Sonrasında yürüttükten sonra birkaç test yaptım. Testler neticesinde bazı parçaları değiştirdim. Bazılarını mecburen, bazılarını beğenmediğim için değiştirdim. Parçalar da değiştikten sonra artık tamam bu benim işimi görür dedikten sonra kaportaya giriştim. Kaporta aksamını da olabildiğince basit bir şekilde sacdan yaptım. Sonrasında boya işlemlerini bitirdim ve bugün de Allah nasip ederse transitin kasasına yükleyip köye doğru götüreceğim. Ha, maksadım nedir? Bununla öyle aman aman ağır toprak işlemek değil arkadaşlar. Zaten o kadar ağır işe gelmez. Ama 18 beygir de küçümsenecek bir beygir değil. Üzerinde 4 ileri bir geride şanzıman var. Benim arkasına römorkumu taktığımda işte kumumu, taşımı, işte odunumu bir yerden bir yere taşımama yardımcı olur. Onun haricinde arkaya bir indir kaldır kol sistemi yaptım manuel. O kolun üzerine saban taktım bir tane. Sabanımı taktığımda işte çok sert toprakta iş görmese bile daha önce sürülmüş yumuşak bir toprakta iş görecektir diye düşünüyorum.
Bugün bitiremedim. Bu sene bitiremedim ama bir dahaki sene arka tarafa yine bir tırmık, işte bir kaz ayağı, bir işte karık açma, işte fide dibi kapama, bu tarz aparatları yavaş yavaş yapmayı planlıyorum. Onun haricinde de ön tarafa bir kuyruk mili çıkışı aldım arkadaşlar. Motordan direkt. O kuyruk milinin ucuna da ön tarafa bir ot biçme aparatı da yapmayı düşünüyorum. Böyle tamburlu tarzda olacak büyük ihtimalle ama daha tam karar vermiş değilim. Velhasıl güzel oynamalık bir proje oldu yani. Keyifli bir proje oldu. Ben yaparken keyif aldım. Ama yaparken yani video yayınlamak maksatlı çekim yapmadım. Sadece ara ara çekilmiş tesadüfi videolar vardı. O videoları, fotoğrafları bir araya getirip bir video çıkarayım dedim. Anısı olsun bizde. En azından nasıl yaptığımızı, neler yaşadığımızı unutmayız. Güzel olduğunu düşünüyorum, bilmiyorum yani. Bir bakalım, izlemediyseniz izleyin, yorum yapın. Sizin de fikirleriniz önemli. Bugün de böyle arkadaşlar. Samsun Sanayi'den hepinize selam olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.